Bozcaada, Ege'nin cennetvari adası. Bozcaada, Türkiye'nin Ege Denizi'nde parlayan bir mücevher gibidir. Bu küçük adada tarih, doğal güzellikler, lezzetli mutfak ve eşsiz deneyimler sizi bekliyor. Bozcaada, tarihi zenginlikleriyle ünlüdür. Antik dönemlerden beri birçok medeniyetin izlerini taşır. Adayı gezerken kaleleri, antik tapınakları ve sarnıçları keşfedeceksiniz. Ayrıca Bozcaada'da yaşayan çeşitli kültürlerin etkilerini görmek mümkün. Bozcaada, her türlü tatilcinin ilgisini çeken birçok seçenek sunar. Denizin keyfini çıkarmak isteyenler için plajlar mükemmeldir. Adanın küçüklüğü, bisiklet sürmek veya yürüyüş yapmak için idealdir. Ayrıca rahatlatıcı bir atmosfere sahip butik oteller ve pansiyonlar konaklama seçenekleri sunar. Bozcaada Kalesi, ada simgesi olan bu tarihi kale, muhteşem deniz manzarası sunar. Aya Nikola Manastırı, büyüleyici manzarasıyla ünlüdür ve gün batımını izlemek için harika bir noktadır. Ayazma Plajı, uzun kumsalı ve temiz deniziyle ziyaretçileri kendine çeker. Bozcaada Şarap Mahzenleri, ada, ünlü Bozcaada şaraplarına ev sahipliği yapmaktadır. Şarap tadım turları oldukça popülerdir. Bozcaada'nın mutfağı Ege'nin taptaze ürünlerine dayanır. Deniz ürünleri, zeytinyağlı yemekler ve ada üzümleriyle yapılan şaraplar tatmak için birçok fırsat sunar. Ada restoranlarında yerel lezzetleri denemek unutulmaz bir deneyim olacaktır. Bozcaada, doğa aktiviteleri için mükemmel bir mekandır. Bisiklet sürmek, yürüyüş yapmak, dalış yapmak ve rüzgar sörfü gibi sporları deneyimlemek için harika fırsatlar sunar. Ayrıca adanın tarihini ve kültürünü daha yakından tanımak için yerel festivallere katılabilirsiniz. Bozcaada'ya ulaşım oldukça kolaydır. Çanakkale şehrinden kalkan feribotlarla adaya rahatça ulaşabilirsiniz. Feribot seferleri düzenli olarak yapılmaktadır. Bozcaada genellikle güvenli bir tatil destinasyonudur. Ancak herhangi bir seyahat sırasında olduğu gibi değerli eşyalarınızı dikkatli bir şekilde saklamak önemlidir. Ayrıca denizde ve doğa aktiviteleri sırasında güvenlik önlemlerine dikkat etmek de önemlidir. Bozcaada, tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve mükemmel lezzetleriyle tatilcileri büyüleyen bir ada cennetidir. Bu adayı ziyaret ederek unutulmaz anılar biriktirmek için mükemmel bir fırsatı kaçırmayın.